Merhaba korku severler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi dinlemeler. Yeni taşındığımız ev oldukça eskiydi. Babam ucuz olduğu için aldığını söylemişti. Ama annem evin içinde tuhaf bir huzursuzluk hissettiğini söylüyordu. Açıkçası ben de bazı gariplikler fark etmeye başlamıştım. Gece uyurken duvarlardan gelen bir tıkırtılar duyuyordum. Sanki biri duvarların içinde dolaşıyordu. İlk başta fare sandım ama bu sesler tam olarak belirli bir ritme sahipti. Bir gece tam uyumak üzereyken kapının hafifçe tıkladığını duydum. Saat gece üçtü. Kim kapımı çalabilirdi? Annem ya da babam olsaydı adımı söylerdi. Ama hiçbir ses yoktu. Ayağa kalktım, titreyen ellerimle kapıya doğru ilerledim. Kapının altından bir gölge süzülüyordu. Birisi kapının önünde bekliyordu. Kapıyı açmaya cesaret edemedim. "Kim var orada?" diye fısıldadım. Cevap gelmedi. Tam yatağıma dönecekken bu kez kapı kolunun yavaşça aşağı doğru indiğini gördüm. Biri kapıyı açmaya çalışıyordu. Bütün kanım çekildi. Kalbim deli gibi atıyordu. Kapının önünde durup beklemeye başladım. Kapı kolu tekrar yerine çıktı. Tam rahatladım derken kapının diğer tarafından gelen kısık bir fısıltıyı duydum. "Kapıyı aç, beni unuttun mu?" O an çığlık atıp battaniyenin altına saklandım. Sabah olana kadar kıpırdamadım. Güneş doğduğunda anneme gece kapıma gelen birinin olup olmadığını sordum. Şaşkınlıkla yüzüme baktı. Kimseyi duymadığını söyledi. O günden sonra her gece aynı saatlerde kapım tıklanıyordu. Ve bir gece cesaretimi toplayıp kapıyı açtım. Koridor bomboştu. Ama yere düşmüş eski ve solmuş bir fotoğraf vardı. Fotoğrafı elime aldım. Arkasında tek bir cümle yazıyordu: "Beni unutamazsın." Daha çok böyle hikayelerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.